Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte deneyimizi yapacağız. Deneyimizin adı Yanardağ Deneyi arkadaşlar. Arkadaşım Orhun'a meydan okuyorum. Okulumuz inşallah açılır, dünyamız bu durumdan kurtulur inşallah. Okulu ve sizi de çok özledim. Şimdi deneyimizin malzemelerine geçelim. İlk önce gıda boyası, bir tane şişe ve üstünü kapladığımız hamur, bir tane sirke, bir de karbonat. İlk başta şu gıda boyamızı katıyoruz. Sonra karbonatımızı katıyoruz. Azıcık daha koyalım şunu. Şimdi karbonatımızı koyuyoruz. Arkadaşlar şimdi karbonatımızı döküyoruz. Şimdi karbonatımızı döktük. Döktük arkadaşlar. Şimdi gıda boyamızı. Şimdi şeyimizden önce, sirkemizden önce azıcık daha katıyoruz. Şimdi arkadaşlar boşalttık bütün karbonatımızı. Şimdi sirkemizi katıyoruz. Arkadaşlar iki de çekileceğim çünkü üstüme sıçrayabilir. Arkadaşlar şimdi geleceğim.
Tamam.
Bildiğiniz gibi arkadaşım Orkun'a da meydan okuyorum. Bu deneyimizin de sonuna geldik. Yanardağ fışkırması oluyor. Bakın hala fışkırıyor yanardağımız. Bu deneyimizin sonuna geldik. Görüşürüz.